Tamam abi, tamam, sıkıntı yok, tamam.
Bayrağı nereden buldun?
Evdeydi, evde.
Ha.
Yanmaz, koymaz yana.
İsminiz ne?
Kamil.
Soy ismi?
Dünya Maliyev.
Azerbaycan'dan geldin.
Evet, Azerbaycan'dan geldim.
Türk bayrağı bir an- anlatır mısın? Nasıl buldun Türk bayrağını evde?
Evde ev yanıyordu.
Ha ha.
Ee, bu yalnız bunu çıkartabildim, Türk bayrağını.
Gösterir misin?
Ev yanırdı, evin içine girdim.
Aha.
Ee, insan olduğunu baktım, insan yok idi. Bayrağı gördüm. Ee, bayrağı çıxartdım. İnsan necə önəmlidirsə, bayraq da o qədər önəmlidir.
Türkiye ne demek sizin için? Türkiye, Türk bayrağı.
Evet, evet, Türk, Azərbaycan bayrağı fark etməz. Türkiyə qardaşımız, Türk, Azərbaycan hər zaman.
Türkiye her zaman.